Selam.
Merhaba.
Benim vloga hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ähm,
Evet, biz Tim'in annemlerden çıktık ve şimdi çok ufak bir e, market alışverişi yaptık arkadaşlar. Göstereceğim size eve gittik mi. Ondan sonrasında biz annemlere gittiğimizde karnımız hiç aç değildi. Saat unuttum kaçta gittiğimizi bilen dokuzdu galiba. Saat on iki ve şimdi yavaş yavaş, gerçekten yavaş yavaş um, karnımız acıkıyor ve her zaman diyorum insanın karnı acıktığı zaman yemek yemesi gerekiyor. Öyle bayağı bir kilo veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eve gidelim, bir karbonhidratsız güzel bir yemek, e, kahvaltı yapalım. Ondan sonra bir şeyler aldım, göstereceğim demiştim. Hadi. Hemen size göstereyim. Size ilk önce bir yere koyayım. Bir dakika. Böyle yapalım. Tamam. Ay damatım benim. İyi misin? Okey. Bunu arkadaşlar internette gördüm. Çok güzel. Kühne'nin salata yazıyor üstünde. Çok güzel dedim bilmiyorum ama işte salatalar için ve yüz gramında veya yüz mililitresinde arkadaşlar sadece sekiz kalori var. Yani diyet yapmak için, salata için bilmem ne falan. Çok iyiymiş. Tadını öğreneyim veya bir tadarım. Ondan sonra söylerim size. Ay, duyuyor musunuz? Damatımız gene öksürüyor. Oo, aşkım benim. Okey, tamam. Ee, şöyle tost ekmekleri var arkadaşlar. Ee, karbonhidrat, çok az karbonhidrat olan proteinli tost ekmekleri. Ben bunları iş yerine alıyorum. Bunda dört tane var. Ee, salata aldım, yani marul. Ondan sonra ben bunu çok seviyorum. Sarımsak böyle. Biliyorsunuz acı sarımsak yapıyorum ben bundan. Çok çok güzel. Öylesine yemeği. on tane yumurta. Ondan sonra pancar, kırmızı pancar kökleri mi deniliyor? Kırmızı pancar. Bundan da çok güzel salata yapabilirsiniz iş yeri için falan. <clears throat> Bir de şöyle bir tane ekmek var arkadaşlar. Bunun içinde un yok. Bunun içinde maya yok. Ee, sadece böyle çiğdem. Ondan sonra omega üç içerir. Yani gerçekten güzel şöyle. Bu kadar. Kaç para verdik buna? on beş euro verdik. Şimdi hemen bir kahvaltı hazırlayalım.
Kahvaltımız. Benimkisi omlet arkadaşlar. Bir tane unsuz, mayasız vesaire falan ekmek. Bu zaten. Markus'a iki tane yumurta, jambon, çay. Ben e, bu sabah on tane sarımsak yiyeceğim. Böyle acı sostan canım çok istiyor. Kahve ve kahve arkadaşlar şundan koyacağım. Çok az ama çok güzel oluyor gerçekten. Ve bize afiyet olsun. Markus'la konuştum. Markus da diyor buraya as diyor. Ee, daha iyi. Ne konusunda arkadaşlar? Şunlar. Şu konusunda arkadaşlar şunları almıştık ya. Evet. Bakın şöyle. Jetzt kann ich runtergehen, Babe. Evet, çok güzel oldu. Dikkat et. Bence çok güzel oldu. Akşam yemeğimiz arkadaşlar altı şuraya kadar salata dolu. Yani marul, havuç, e, soğan, domates, e, salatalık. Evet. Üstüne e, tavuk kızartılmış. Ben gene sarımsak gördüğünüz gibi. Markus'unkisi aynı. Sadece Markus öyle sarımsak istemedi.
Doch, hab ich.
Böyle ufak ufak e, var onda. Ve bu dediğim gibi bizim akşam yemeğimiz. Bize afiyet olsun.
Ist er, ist er jetzt?
Er ist drin und sie wartet, bis er rauskommt.
Okay.
<laughs> Und er kommt echt süß raus. Ben size hep böyle yediklerimizi gösteriyorum. Arkadaşlar iki tane sulu yumurta. Çok az bir um, o peynirden kalmamış maalesef. Bugün de pazar. Büyük bir kahve. Şurada skyr yani bayağı proteinli bir yoğurt ve yaban mersini. Markus böyle soğanlı, jambonlu, um, başka ne koydum? Bir şey koymadım. Omlet, bir de şu şey ekmekten çay. Böyle kahvaltımız. Selam. Bugün pazar. Ve diyet miyet ve canım çok tatlı istiyor. Ondan sonrasında çok güzel bir tarifim var arkadaşlar. Şimdi çok çabuk oluyor. Hem de bu Heißluftfritteuse oluyor arkadaşlar. beş yüz gram skyr. Tamam mı? Yarım kilo şu skyr'den. Artık bakın bu natur yoğurdu. Ondan sonra bizde bir de Şöyle kremigi de var. Hangisini isterseniz. Ondan sonrasında üç tane yumurta. Bir tane şu vanilya puding e, tozu diyeyim artık. Ondan sonrasına şu. Ben şundan koyuyorum. E, siz böyle tatlandırıcı Süßstoff var ya, ondan da koyabilirsiniz. Bu kadar mıydı? Altı tekrardan yazarım. Karıştırıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şu sıcak hava fırını var ya, onun içinde otuz otuz beş dakika boyunca yüz yetmiş derecede. Benim sadece problemim em, şunun içine koymak için böyle silikon formum yok. Anlıyorsunuz değil mi? O pasta yapma şeysi. Ben böyle kağıttan, yağlı kağıttan falan koydum. Çok ince oldu. Bir bakalım, ben sadece yirmi beş dakika koydum. Ama sizde yüzde yüz vardır. Ben de şimdi yarın falan bakacağım kendime. Evet, ondan sonra çok güzel bir tül vanilya puding, vanilya pasta, em, peynir pastası, Käsekuchen gibi bir şey oluyor. Deneyeceğiz.
Willst du wieder raus?
Pastamı çıkarttım. Bakın, dedim ya size şey, bende o silikon şeyim yok. Bir de böyle ufak pasta şeyim yok. Em, böyle soğusun, biraz daha güzel çıkar. Ondan sonra kesip yiyebilirsiniz. Bir de sonradan dedim ki aslında hamurun içine şundan da koyabilirdim arkadaşlar. Evet, tabii ki bir kerelik değil. Em, bir parça. Böyle tatlılığınızı falan, pasta çok canınız çok çekiyorsa, benim çok çekiyor. Biz eskiden biliyorsunuz arada sırada aslında her hafta sonu bir pasta alıyorduk dışarıdan. Evet, böyle. Bakın ser... <laughs> Ne oldu Endilem?
Yemek yemek.
Yemek daha bir saatiniz var yemeğe. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle görünüyor. Biraz da yaban mersini koydum. Çok tatlı değil. Em, deneyin bence. Güzel yani, böyle diyetteyseniz tatlı şeyinizi gidersin diye. Selam arkadaşlar. Bugün pazartesi, evden çalışıyorum. Kahvaltımı hemen göstereceğim. Şöyle görünüyor. Em, göstereyim. İki tane yumurta sadece kaynattım. Ondan sonra bir tane sosis, hardal var. Ve şurada görüyor musunuz? Birkaç tane tat, yani canım tatlansın diye öyle söyleyeyim. Ee, yaban mersini. Bu kadar. Aynısını Markus'a da yaptım. Markus aşağıda çalışıyor.
Evet, bu kahvaltım saat şimdi dokuz kırk. Ben bunu yersem o zaman ben size söyleyeyim belki ikide üçte falan karnım acıkır. O zaman da belki bir tane elma yerim. Ondan sonrasında saat beş gibisine akşam yemeğini, ondan sonra doymuş olacağım. Kaç kilo verdim şimdiye kadar? dört kilo vermişim arkadaşlar. Hmm, sekiz Ocak'tan beri, bugün yirmi iki Ocak, yani on dört güne tam iki haftada. Bence iyi. Çünkü neden iyi söyleyeyim ben size. Em, açlık bir durum <laughs> gibi bir şey yok. Yani burada kıvranayım işte, aa karnım çok aç, karnım ağrıyor vesaire falan. Sadece onu söyleyeyim, canım o kadar çok şey çekiyor ki yani aklımda hep böyle spagettiler, ondan sonra schnitzeller, pastalar, ondan sonra ne bileyim başka şeyler. Ama olsun, bu kilo verilecek yaza kadar. Ee, yirmi yirmi beş kilo diyoruz ama bakalım tabii ki ne olursa, em, her verdiğimiz kilo bize kar. O yüzden devam ediyoruz. Ve burada da bitireyim mi artık arkadaşlar, videoyu bitireyim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.